Bu olay nerede oldu? Abi İncesu'da mı oldu?
İnce, İncesu Çakırlar Yalı Mahallesi'nde.
Yani bu köpeğin birine hırlayacağını, çok tahrik edilmedikçe saldırganlaşacağını hiç zannetmiyorum bu hayvanın.
Çocuk hazırlık yapıyor. Bekle.
Sen arabanla, arabayla mı geldin?
Beni bekleyeceğim ben. Muhabirin ifade verdiyse bekleyeceğim.
Tamam abi tamam. Bunun Cimer'e kadar gitme olayı var mı? Cimer'e kadar gidelim Cimer'e.
Cimer'e yazın da Cimer abi mahkeme kararında Cimer'e müdahale edemez ki. Karnı
Bunu buraya.
Şimdi kardeşim ısırdı rapor şimdi. Yani ısırdı diyor ya. Saldırdı diyor ya. Öyle bir rapor yok yani. Alt, rapor yok.
Kes rapor, rapor, altı kes. Rapor nasıl rapor verilmiş? Gel. Yanıma gel. Su bilirsin.
Gel.
Gel yanıma, gel yanıma.
Abi su içsin de.
Burada bak bin kişi var. Bir, bir, günde bir kişi geliyor. Burada gel yanıma. Gel.
Haberdeyiz ya paşa.
Gel. Yanıma gel. Gel yanıma. Gel buraya yanıma gel. Gel.
Geleceğiz paşam.
Otur. Gel içeri git. Gel. Gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bir bayanın gece vakti bir komşuya gelmesi, saat dokuz, dokuz buçuk gibi kış ayı, hava karanlık, köpekten korkup kendini duvardan atıp ayağını kırmıştır. Biz e, bahçemde misafirim oğlu var ki vardı. Biz bir ses, ses var diye çıktık dışarıya. Ne ses diye baktık ki e, kimse yok arada. Yanındaki komşumuz var, Niyazi Karabulut diye. Onlarla arkadaşlık bu, bu bayan. Dedik böyle bir ses var. O da dedi ki filancı filancı bağırıyor dedi. Elimize el lambası aldık ve tek o mahallede gezdik. Ve ağacın dibinde bir bayan yatıyor. Ayağı kırılmış şekilde. Ama benim köpeğim bahçede bağlı şekilde duruyordu. Misafirim de vardı, şahidim de vardı. Bu şekilde bize bir sene sonra dava açtılar. Sizin köpeğiniz bize saldırdı, benim köpeğim beni ısırdı diye bize dava açtı. Hiç öyle bir şey yokken bu köpeğin kimseye ısırması bir defa mümkün değil. Kovalaması mümkün değil. Kendi başına, siz de de buradasınız. Burada bütün insanlar da burada. Kime saldırdı? Elinizde kameralar var, elinizde mikrofonlar var. Size biz bir tepki verdi mi bu hayvan? Vermedi. Dava sonucu bize hakimden, savcıdan vermiş olduğu bize yedi yüz bin liralık bir ceza davası, ceza kestiler bize. Bu da parayı ödüyor, ödeyeceksiniz diyor. Ben bu parayı ödeme şansım bir defa yok, bir. Benim hesaplarıma haciz geldi, iki. Benim her tarafımı kilitlediler. Bu hayatımı kilitlediler. Bundan sonraki süreçte bize Allah yardım etsin. Saat dokuz buçuk. Sen nasıl gördün ki bu hayvanın olduğuna dair? Bunlar Japonlara benzer. Hepsi aynıdır. Ama Sen geldin bana iftira attın. Senin köpeğin beni ısırdı. Benim ne, ne derdim vardı kardeşim? Ne suçumuz vardı? Ben yüce adalete sığınmışım. Ben de olmayan, alakası olmayan bir köpek davasından başıma gelmedi kalmadı ya. Ben abi bu parayı ödeme şansım mümkün değil. Öyle bir param da yok. Bu adalet nasıl buna karar vermişse tekrar bu, bu adalet yerine gelsin. Tekrar bir dava açılsın. Kim haklı kim haksız. Isırdığına dair raporlarını sunsunlar. Bu kadın doktormuş. İstese ne olursa olsun hiç fark etmiyor. Bana bunun raporunu verecek. Isırdı diye. Isırdı diye. Belgesini verecek. Benim tek suçum bu hayvana bakmak.
Şimdi karşı tarafın bizi suçladığı şekil şu. Beni ısırdı, işte bana, bana saldırdı. Şimdi ısırdı, ısırıldığına dair, saldırdığına dair bir rapor yok. Yani ısırık raporu yok. Bize da, bizi dava eden kişi aile hekimi olduğu için e, altı kez işkelememezlik raporu almış ve bundan dolayı bize otuz bin lira maddi, iki yüz seksen beş bin lira da manevi tazminat e, ceza verildi. Şu anda bu rakam altı yüz yetmiş yedi bin lira gibi bir rakam oldu.
Yıllardan beri bu Aras'ta yaşıyor bizimle birlikte. Şu ana kadar ben beş altı yıldır tanıyorum Kont'u. Ne birine saldırdığını gördüm, ne bir kediyi kovaladığını gördüm. Yani bu hayvanın e, tahrik edilmedikçe birine saldırabileceğine hiç ihtimal vermiyorum. Yani büyük ihtimal bir yanlış anlaşılmadan dolayı e, böyle tatsız bir olay gerçekleşti. Saldırganlaşacağını hiç zannetmiyorum bu hayvanın.
İstinaf lehimize sonuçlandı. Müvekkilim köpeğin e, saldırması sonucu duvardan düşüyor, bahçe duvarından. E, sonrasında e, dizinden ameliyat oluyor. E, bacağında platinler var. Bununla ilgili tazminat davası görüldü. Lehimize sonuçlandı. İstinaftan geçerek kesinleşti. Bununla ilgili yargılama yapıldı. Karar kesinleşti. E, dolayısıyla e, köpek kendilerinin köpeği. Bir inkarları da olmadı. Dava bu haliyle bitti, kesinleşti. İstinaftan kesinleşti, lehimize sonuçlandı. E, şu an dosya icra aşamasında. Var. yüzde üç nokta dört oranında maluliyeti var. E, dava karara çıktıktan kısa bir süre sonra davalı taraf üzerine kayıtlı taşınmazı e, yakın bir e, tanıdığına devretti. Bununla ilgili de bir dava açtık. Yok, köpek sevmeyle ilgisi yok. Burada hayvan idare edenin tazminat sorumluluğu var. E, dava özü itibariyle e, hayvan idare edenin tazminat sorumluluğudur. E, başka alanlara çekmeye gerek yok. Başıboş köpeklerle ilgili idarenin sorumluluğu vardır. Orada kamu hizmeti kötü işlemiştir ya da hiç işlememiştir. Orada ilgili belediyenin, idarenin sorumluluğu vardır. Bu ama <clears throat> e, sahipsiz hayvanlarla ilgilidir. E, sahipli hayvanlarla ilgili hayvan sahibinin e, yasadan doğan sorumluluğu vardır.
Bunun hakkındaki verilen karara tekrar bir daha gözden geçirilir. Bunun dili yok, benim dilim var. O konuşamıyor, ben konuşuyorum. Buna kim bu cezayı verdiyse, nasıl verdiyse bunu sorguluyorum.